Selamlar YouTube, ben Caner arkadaşlar. Need for Speed Most Wanted oynamadan önce indirmeniz gereken modlarla arkadaşlar karşınızdayım. Hadi o zaman arkadaşlar videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi üç tane dosyamız var. Biri WinRAR olarak, bir de bunun e, klasör hali. Burada da linkin U R L'si var. Yani sizle açıklama kısmında size paylaşacağım link var arkadaşlar. Şimdi sıra sıra geçelim. Şimdi size ben bu linki paylaşacağım açıklama kısmında. Bunu kopyalıyorsunuz. Şuradan hemen geliyorum. Yapıştır ve git diyorum. Evet, sizi bu arkadaşlar bu ekrana atacak. Dosya T C'ye. Dosyamızın adı budur arkadaşlar. bir nokta otuz beş megabaytlık bir e, boyutu var. Bu arada kulaklığımın mikrofonundan konuşuyorum size arkadaşlar şu an geçici olarak. Evet, buradan dosyayı indir dediğiniz gibi arkadaşlar otomatik zaten dosya inecek. Şimdi dosya indikten sonra arkadaşlar masa üstüne atın. Ve gördüğünüz gibi böyle WinRAR olarak inecek. Ben bunu hiç uğraşmadım. Şöyle sağ tıklayıp arkadaşlar tümünü ayıkla dedim ve buraya ayıkladım. Şimdi Need for Speed Most Wanted Mod diyorum. Bunun için de arkadaşlar Türkçe ama Need for Speed Most Wanted'ın e, H D R görüntüsü, yani daha gerçekçi yansımalar görebileceğiniz ve bin dokuz yüz yirmi bin seksen ayarı. Burada arkadaşlar sizin göremediğiniz bir klasör var, şu üçüncü e, klasör. Size şunu söyleyeceğim. Bu sizin için sürpriz olsun. Şu an videoda söyleyemiyorum. Klasörü açtığınız zaman arkadaşlar bunun hangi dosya olduğunu göreceksiniz. Şimdi ilk başta oyunun Türkçe yamasıyla başlayalım. Şimdi Türkçe yamaya tıklıyorum arkadaşlar. Şuradan sağ tıklayıp da dosya konumunu aç diyorum. Şimdi arkadaşlar yapacağınız şey şu. Diyelim ki oyununuz indi, tamam mı? Türkçe yamayı nasıl kuracaksınız? Şimdi arkadaşlar Need for Speed Most Wanted Türkçe yama fixed diye, fix diye bir şey var değil mi burada? Bunu bunun içine atıyorsunuz. Ondan sonra Credits, Launcher, Memcard ve Regs. Bunları da aynı şekilde arkadaşlar buraya atıyorsunuz. Ee, ve ondan sonra buna tıklıyorsunuz Fix'te. Burada İngilizce diyor, tamam mı? Bunu Türkçe yapıyorsunuz. Ve işlem başladı. Bunu bu arada tek, e, bir kez yaptığın bir kez yaptığınız zaman bir daha yapmak zorunda bulunmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Türkçe yamadan çıkıyorum. Need for Speed Most Wanted H D'ye giriyorum arkadaşlar. Burada Scripts klasörü var. Scripts'in içine giriyorum. Buradan da arkadaşlar oyunun kendi ana dizindeki Scripts'in içine giriyorum. Bu iki dosya arkadaşlar şöyle yapıp e, buraya atıyorum arkadaşlar ve izin ver deyip E, modu şey yapıyorum. Ben de kurulu olduğu için arkadaşlar bir daha yapmak istemiyorum. Şimdi burada da Need for Speed Most Wanted bin dokuz yüz yirmi bin seksen ayarı var arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeceğim. Oyunu indirdiğiniz zaman arkadaşlar bu dediğim hepsini yaptınız ya. Yaptıktan sonra bakın oyunun kendi, e, kendi indikten sonraki Dinput sekiz D L L'i silin. Ondan sonra scripts'in içine girin. Her scripts'in içinde arkadaşlar Need for Speed Most Wanted, Widescreen Fix, A C ve, e, Fix, yani şu iki dosyadan biri varsa hemen şu scripts'in içinde onları silin ve, e, bu klasördekini atın arkadaşlar. Bunlar daha güncel bin dokuz yüz yirmi bin seksen ayarları. Çünkü şöyle bir şey var. Eğer diyelim ki sizin indirdiğiniz linkte oyunun şöyle bir şey var. E, mod kurulu diyelim, tamam mı? bin dokuz yüz yirmi bin seksen ayarı. Ama siz birkaç mod kurduktan sonra işte hız göstergesidir, üst kameradır. Bunlar, e, sanki altı yüz kırka sekiz yüz altmış mı, hani öyle bir çözünürlük var ya. Bu, bu kadar dar, dar bir alan oluyor arkadaşlar. Bu onu önlüyor. Yani bu şekilde bin dokuz yüz yirmi bin seksen arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi scripts'in içine giriyorsunuz. Bu iki dosya varsa onları silip bu dört dosyayı atıyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle. Şimdi bunu kapatalım. Ee, bunu da kapatalım. Bu arada arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Burada beni oku diye bir şey var ya. Bak hepsinde var. Beni oku. İşte beni oku. Bunları arkadaşlar okumanızı cidden tavsiye ederim. Çünkü, ee, cidden hani, e, size birkaç bilgi verdim oyun hakkında. Şimdi buradan Need for Speed Most Wanted'da arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim. Buradan özellikler deyin. Uyumluluk ayarından arkadaşlar. Bakın ben de şu an tabii ki bu X P Service Pack'te çalışıyor. Ben bunu normalde Windows sekizi almıştım ama gene alayım. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Bir de yönetici olarak çalıştır tıklayın. Sonra Need for Speed Most Wanted diyorum. Ve intro geldi.
Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar
Make sure you do all your races.
oyun Türkçe. Şimdi siz oyuna girdiniz, tamam mı? Buradan enter deyin. İlk başta sizde bir profil oluştur falan diyecek. O, o profilinizi oluşturun. Sonra buradan arkadaşlar ayarlar kısmına girin. Görüntüye gelin. bin dokuz yüz yirmi bin seksen yazıyor. Bu detay seviyesini en yükseğe alın arkadaşlar. Bunların hepsi yüksek yüksek açık olsun. Bu düşük olsun. Bu yüksek olursa ne olur hemen göstereyim.
İşte böyle olur. Sapsarı bir görüntü. Ama siz bunu düşüğe alırsanız daha temiz bir görüntü size sağlar. Bir de oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar şuradan kontrollerden oyundaki kontrol ayarlarınızı yapın arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeceğim. Ee, Need for Speed Underground bir, Underground ikide arkadaşlar şöyle bir şey var. Siz istediğiniz kadar e, kontrolleri düzeltin, şey yapın. Oyunu kapatıp bir daha açtığınız zaman arkadaşlar bu iki oyunda tekrardan şeyleri yapmak zorunda kalıyorsunuz. E, ayarları, yani kontrolleri tekrar yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ama Most Wanted ya da Need for Speed Carbon gibi oyunlarda arkadaşlar, yani serinin devam oyunlarında öyle bir sorun yok. Şimdi size buradan hızlı yarış diyorum. Gösterme amaçlı. Hızlı oyun. Rastgele diyeyim bir tane. Ver bana Audi'yi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan nitromuzu basalım. Şöyle bir tane yarış yapacağım da hani oyunun ne kadar şey olduğunu görün. Evet. Caps Lock'a bastım. Tamamdır. Oğlum Audi de bayağı iyi gidiyormuş lan. Harika. Şöyle. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, W A S D'yi zaten biliyorsunuz. Caps Lock tuşunda slow motion modu var. Shift'te nitro var. Zaten space space'e ellemeye gerek yok. Bu zaten el freni olarak geçiyor otomatik. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Neyse, ben zaten göstermek göstermelik için yapmıştım. O yüzden bir sıkıntı yok. Neyse. Evet arkadaşlar, ee, video bu kadardı. Şöyle Q ile çık diyorum. Şunu söyleyeceğim. Şu klasörün içindeki arkadaşlar üçüncü dosyayı size söyleyemiyorum. Ama siz indirdikten sonra arkadaşlar ne, ne olduğunu anlayacaksınız. Ve şu beni okunun ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Neyse, umarım arkadaşlar videoyu sevmişsinizdir. Bu videoda arkadaşlar Need for Speed Most Wanted oynamadan önce indirmeniz gereken modları size gösterdim. Ee, umarım videoyu sevmişsinizdir. Kanalıma arkadaşlar abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki Need for Speed Most Wanted videosunda arkadaşlar görüşmek üzere ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.